Şimdi arkadaşlar iki araç arası paralel park yaparken neye dikkat ediyorum? Ee, araçlarım eğer aynı boyda ise yaklaşık aynalarımın aynı hizada olması yeterli. Aynı boyda değilse de arka tekerleklerim ya da tamponlarımın eşit olması gerekiyor. Atıyorum bu kamyon olabilir. Kamyon olsaydı tamponlarını eşitleyecektim. Arka taraflarını eşitleyecektim. Hemen vitesimi geriye taktım ve park edeceğim alan ne tarafta? Benim sağımda. Bu yüzden direksiyonumu en sağa çeviriyorum ve çok böyle keskin girmemek için, kaldırıma çok yanaşmamak için şöyle yarısını da açıyorum. Şöyleydi. Kia yazısını aşağı getirdim yani bir tane. Ondan sonra şu aynama bakarak, artık solumda herhangi bir engel yok çünkü. Sağ aynama bakarak geriye doğru yavaş yavaş yarım debriyajla devam ediyorum. Ne kadar ben devam edeceğim? Arka tamponum tam olarak kaldırımın üstüne çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak kaldırımın üzerine çıktı. Ya da böyle tampondan anlamıyorsanız da şu şekilde aynanızı aşağı indirerek tekerleğinizin ortalama otuz santim kadar yaklaşması yeterli. Ve ben yine kaldırayım aynamı, ayarlayayım. Evet, ben böyle daha iyi anlıyorum. Ve benim bu aynam şuradaki arabayı geçtiğinde artık direksiyonu sola çevirirsem de arabanın önü bu arabanın arkasına çarpmaz. Bu da hedefiniz olabilir. Ayna diğer aracı geçecek. Kesinlikle farını geçecek. Artık sol yönünü çevirerek geriye doğru gidebilirim arkadaşlar. Bakın çok rahat bir şekilde kurtardım. Hatta şöyle parkım da gayet güzel oldu. Bir tık geride kalmayayım diye yine ileri alıp şöyle aracıma yaklaştım. Bu kadar basit.